Hepinize selamlar benim yemeği seven güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün A101'de satılan sokak lezzetlerini deniyorum. Daha önce BİM'i yapmıştım ve sizlerden gelen yoğun istek üzerine A101'i de denememi istediniz. Ben de sizi tabii ki kıracak değilim kardeşlerim. Bugün A101'den aldığımız sokak lezzetlerinin tatlarına bakacağız ve fiyatlarını karşılaştıracağız. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Evet, şimdi neler aldık hemen onu gösterelim. Şöyle bir sandviç ekmeği aldım arkadaşlar. Ondan sonra hamburger ekmeğini bu şekilde aldım. Çünkü şey bulamadım, orada yoktu. O gurme hamburger ekmeği vardı BİM'de. Bu şekilde vardı. Ben de bundan aldım. Şöyle piliç köfte satılıyor. Piliç köfteyi aldım arkadaşlar. Gördüm, bunu aldım. Ardından et dönerlerinden aldım. Şöyle bir tane dana dönerimiz var. Et dönerimiz var. Efendime söyleyeyim hamburger köftemiz var. Olmazsa olmaz tavuk burgerimiz var bir tane. Şöyle. Ve tabii ki sokak lezzeti deyince çiğ köfte ve şöyle çiğ köfte dürüm de aldım. Onda da çiğ köfte almıştım. Hem de çiğ köfte dürüm de almıştım. Gerçekten yine bu sefer harbi aç başladığım bir videoyu. Sabahtan beri toplantılar, onlar bunlar, kahveyle duruyorum. Şimdi o zaman hadi bunları yapım aşamasına geçelim kardeşlerim. Efendim şimdi köftemizi çıkarttık. Şöyle açtım arkadaşlar. İçinde de 5 tane var. Tavayı da önceden ısıtın demiş. Isıttım da kardeşim. Şöyle 3-4 dakika diyor buna. Bak koku güzel geldi. Koku güzel geldi. İyi yapmışlar yani. Kokudan şey belli ama tabii ki yine deneyimlemek lazım. Bak yağ hiç koymadım. Böyle bir teflon tava var. Yaktım hemen. Kısık ateşte bence daha mantıklı olacak gibi. Ama ben genellikle hani yalan söylemeyeceğim o konuda. Bu tür şeyleri hep öğrenciyken falan da A101 değil de BİM'den alıyordum. Alışkanlık. A101'in bu ürünlerinden nadir aldım herhalde ya. Böyle bir iki defa falan almışlığım var. Ve genellikle BİM'inkini tercih ediyordum yani. BİM'in ürünlerini kullanıyordum. Ya sonuçta da muadiller yani. Sanırım ama şey bir tık daha uygun olabilir. A101 belki bir tık daha uygun olabilir. Şimdi onları da zaten fiyatlarını falan hepsini anlatacağım size. Bu arada hemen oluyor la. Bunlar zaten dondurulmuş, yani şoklatılmış gıdalar. Zaten ısıtmışlar, hani yapmışlar, pişirmişler. Sen burada ısıtıyorsun gibi yani. Bir arkadaşım şey demiş, hemen onu söyleyeyim. Tadını beğenmediğim oldu falan ya BİM'inkinde söyledim. Dedi ki bir tavada hepsinin tadını birbirine karıştırdın. Öyle bir şey yok. Şimdi mesela bunu yaptık ya. Yıkıyorum arkadaşlar. Temizliyorum iyice. Ondan sonra temizledikten sonra yine bu tavada yapıyorum. Yani onun yağıyla onun yağı tadı karışmıyor. Mesela buraya şey reklam alınabilirmiş. Deterjan reklamı. Deterjan reklamını koyacaktık buraya. Öf. Bunun da arasına bu arada sadece marul falan koyacağım öyle. Çok şey yapmayacağım, direkt tadı alalım diye. Vallahi olduğu gibi baksana. Batu. Bak.
Döneri böyle yapmıştım. Yarısı dışarıya döküldü. O zaman bu tamamdır. Hamburgerimiz oldu. Hemen bunun içini dışını her şeyini hazırlayalım. Gelin. Et döner, tavuk döner, gün gelir devran döner arkadaşlar. Şimdi et dönerimiz sanırım bu da üstünde nasıl pişirileceğine dair bir şey vermemiş. Bence bunu açınca anlayacağımı düşünüyorum. Şöyle şuradan bir kesik vurayım. Evet, bu da ısıtmalı görünüyor. Yeterli herhalde ya bu. Tam dönerci gibi takılalım. Buna şöyle bir sıcağı göstereceksin abi. Çok böyle yakmadan bir sıcağı vuracak. Kokular gelmeye başladı. Ekmeği de böyle sandviç ekmeğini yapacağım. Isıtırız burada. Hatta şöyle koyalım. Isınmış bir şekilde de olsun. İlk önce ekmeği ısıtıyorlardı. Yok, içine döneri mi koyup ısıtıyorlardı?
Önce ekmek sonra döner.
Önce ekmeğimizi ısıtalım. Ya geçen internette bir adam gördüm. Salonun ortasına tavuk döner koymuş. Hayalimi yaşıyorsun kral. Bak bu hemen ısındı. Değil mi bu? Isındı hemen. Bak yağını mağını her şeyi bıraktı vallahi hemen. 5 dakikada. Vallahi oldu bu. Şu yok mu bir? Şş. Bak bak bak. Öf. Şöyle bak. Tam bir dönerci olayım mı size? Kaç gramdı abi seninki? Ha? 100 gram abime. Bu arada işin esprisi bir yana bunu sade yiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir şey koymayacağım. Bu arada ekmeği de dağıttığım için daha fazla şey olmasın. Şöyle bol bol koyalım. Oh mis. Mis. Et dönerimizi de hazırladığımıza göre şimdi tavuğa geçelim. Sonra köftemiz kalıyor. Ardından tadacağız zaten hemen. Haydi. Az yağlı tavada bunda yağ koyun demiş. Diğerlerinde falan yok. Bunda yağ koyun demiş. Heh, yağımızı tavaya attık. Bu biraz daha dursun. Ekmeğimiz nerede? Ben orada sandviç ekmeğimi hazırlayayım. Makine yanacak. Makine yanacak. Tost makinesini aç unutmuş. Neyse ısıtırız bunları da sonra. Karıştırıcı. Az mı koydum?
Bir tık az koydun abi bence. Biraz daha ekle.
İster değil mi biraz daha?
Diğer dönerde ben kekik, nane mane bir şeyler atmıştım. Bunda da aynı şeyi yapacağım bu arada arkadaşlar. Haksızlık olmasın. Biri şey yazmış, çok güldüm. Çok böyle değişik bir hareket yapacağım arkadaş. Şöyle böyle yapacağım. Kral öyle bir söyledin ki bir şey yapacağım zannettik. Pul biber döktün, karabiber döktün dedi. Haklısın, biraz fazla abartmışım. Baharat atacağım diye fazla abartmışım yani. Ben baharatları getiriyorum. Birazcık karabiber. Hakiki pul biber. Bundan azat can yakar. Bu yakar çünkü. Yeteri kadar kimyon. Yeteri kadar. Kimyon yemeyelim sonra full. Karıştır. Allah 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 Allah. Ulan buna mayonez ne olur şimdi ha? Şu an bu tam mayonezlik oldu böyle. Güzel bir mayonez sosu olsa üf. Tamamdır. Bunu da alalım hemen ekmeğimize. Öf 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 öf. Maşallah bayağı da bol yapmışız ha. Bak bolca. Eti falan bolca. Hemen diğerine geçelim. Şimdi bunu hiçbir şey arasına koymayacağım. Normal işte servis edeceğim arkadaşlar. Normal yiyeceğim. Bu ekmek arası falan olmayacak. Köfte olduğu için. Bunda da ne demiş? Hafif yağlı kızgın tavada bunu da 2-3 dakika kızartın demiş. Ulan böyle böyle var ya yemek falan da yaparım da ama yok o konuda şey ya bizim Hatay sandık içi eser bu konuda adam yapıyor da. O da güzel yiyor da o yapıyor da yani. Yaptıracağım ona bir ara. Hatay usulü döner falan yaptıracağım. Çok güzel yapıyor ya. O yetenek aşçılık başka bir şey. Şimdi bu yağ hafiften kızsın. Size 10. sınıf espri yapayım mı burada? Yağ kızdırayım mı? Sen ne biçim yağsın ya? Sen ne biçim bir yağsın ya? Yağ çekim mi? Ya ben hayatımda bu kadar güzel bir yağ görmedim. Şu anda yağ çekiyorum. Ya sen gerçekten muazzam bir yağsın. Yani harbiden yağcılık gibi anlama ama çok güzel bir yağsın. Oh! <laughs> Batu bayıldı Batu. Ya normalde ben şunu söyleyecektim. Hani mesela bu piliççi olduğu için, yani piliç ürünü olarak satıldığı için bu okey. Ama bazı et ürünlerinin içinde de tavuk oluyor ya, ben onlarda yokum. Sevmiyorum yani. Köfte de et köfte olması lazım. Yani öbür türlü bana şey geliyor yani. İyi gelmiyor yani. Arkadaşlar o zaman bunlar da olsun. Kardeşlerim artık tatma aşamasına geçelim ya. Artık yiyelim, acıktık. Geliyorum. Evet, dönerlerimiz, hamburgerlerimiz, çiğ köftemiz ve köftemiz, her şeyimiz burada. Şimdi çiğ köfteyle başlamak istiyorum bu sefer. Çünkü niye biliyor musun? Ağzımda nasıl bir tat kalacağını tahmin edemiyorum. Eğer çiğ köfte başarılı değilse maalesef üzücü oluyor. Porsiyonunu sevmiştim bu arada. Bim'in gerçekten başarılıydı arkadaşlar. Hatta onun bir videoda dürümünü sevmemiştim. Yalnız bu videoyu çekerken şey iyi çıkmıştı. Çiğ köfte. Bununla ilgili arkadaşlar da şey yorum yapmıştı. Dondurma ile ilgili dedi. Yani dolap eğer böyle sıcaklığı düşürülüp tekrardan yükseltilmişse bu çiğ köfte bozulmuştur abi falan dedi. Dedim doğru söylüyorsun. Şimdi şöyle bir tadıma geçelim.
Nar ekşisi falan sos da var. Fiyat ne? 384 gram dediği bu muhtemelen. Aynen. Aa, 14,5 lira. Her türlü gider. 14,5'a bu her türlü akar yani. Fiyat performans olarak şu an değerlendiriyorum. Herhangi bir ağzıma yemeyeceğim bir tat gelmiyor. Açsın, paran az, karnımı doyurayım. Evet, gerçi aç karnına bu yakar bu arada. Ya bu çok aç karnına yersen sadece üzebilir. Dur bir de dürüm hali. Şimdi şunu söyleyeyim bak, lavaşı Bim'in lavaşından iyi görünüyor bak. Harbi böyle bir şu yanmış şeyler falan filan var. Lavaşlar var. Bim'deki lavaş bembeyazdı. Bim'dekinde sadece ekstra burada bir sosu vardı. Bunda da o yok. Boyut olarak bu biraz daha büyük olabilir mi? Olabilir. Evet, biraz daha büyük gibi bu. Aa. Bunun fiyatına bir bakayım. Vay. Bu büyük bayağı. 260 gram diyor. Ve sadece içinde çiğ köfte var. Fiyatı da 12,25. Bu arada toplam 154,65 lira tuttu. Abi bunların şey farklı geliyor arkadaşlar. Yani buradaki yediğim çiğ köfteyle çok büyük fark olması da bir tat farklılığı var. Yani ekmek arasına girince tat biraz daha mı kötüleşiyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Ekmeği çok yumuşak lavaş. Hani böyle şey gibi, ıslak gibi ama bayağı kalın. Ya bu tam şey ya, ölümüne doymalık olmuş bu. Ama burada benim favorim dürüm değil de çiğ köfte olurdu kardeşlerim. O zaman tavuğa geçelim ben. Hemen bir tavuğundan yiyelim şöyle bir güzel. Evet, hamburger. Hamburger eti az. Yani boyut olarak küçük. Dediğim gibi bunları ikili yapmak bence daha doyurucu olacaktır sizler için. Diğer videoda söylemiştim buna. Şu an kötü bir tat gelmiyor. Hatta ete bir de şöyle ayrıca bir bakmak istiyorum. Hani ayrı da bir alayım eti. Dağıldı hemen. Yani et fiyatı 27,5 lira. 27,5 lira için var ya çok iyi bir fiyat. Yani çok iyi bir performans. Ama dediğim gibi yani hani ay aşırı doğal şu hamburger gibi falan değil. Ben bunları bu arada şey için söylüyorum arkadaşlar. Fiyat performans olarak değerlendiriyorum. Biz burada zaten dünyanın en iyi hamburgeri ya da dünyanın en iyi çiğ köftesi demiyoruz abi. Biz buna ne kadar para veriyoruz? Bu verdiğimiz paranın karşılığını nasıl alıyoruz? Ben şey de değilim bir de yani. Sağlıkçı da değilim. Bunların ne kadar yararlı ya da zararlı olduğu hakkında bilimsel bir açıklama yorum yapamam yani. Yani küçük ama bir hamburger eti 50 gram falan muhtemelen arkadaşlar. 225 gram dediğine göre 5 tane var. Yani 50 grama yakın. Yani bu tabii ki evinde kıymayı alıp senin yaptığın gibi sağlıklı ya da lezzetli olmasını o dediğim gibi onu şey yapamam. Bunu da şöyle koyayım.
Evet. Fiyatını söyledik. Hamburger ekmeğinin fiyatını söylemedim. Özür diliyorum. Hamburger ekmeğin fiyatı 16.25. İçinde de 6 tane var. Bu ekmeklerin fiyatı da 9.90. Tanesi 4,5 liraya geliyor. Asıl şu çiğ köfteyi merak ediyorum. Ama şeyi merak ediyorum. Piliç köfteyi. Bu piliç köfte markası zaten yani. Orada satılan. Başka birinden daha bakayım. Ya yapay geliyor ya. Yani bu piliçler yapay mı? Ne yapay mı? Riv riv de riv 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 de riv riv. Yani şaka bir yana harbiden biraz şey geldi. Baharatlı falan acı. Fiyatı bunun bakmadan söyleyeyim. 5 lira da olsa mesela tercih etmeyeceğim bir şekilde olur yani. Ne demiş? 19,5. Lezzet bir şey yok yani. Hani benim seveceğim bir türden şey yok yani. Hani şöyle bir deneyelim. Hani hamburger ekmeğinin üstüne şöyle koyup deneyelim. Yani benim damak zevkime hitap etmiyor. Dediğim gibi ben bunun yerine şu an için çiğ köfteye yürürüm mesela. Ve geldik şu an asıl can alıcı kısma. Tavuk döner. Geliyor. Şöyle de deneyeceğim. Tuz atılabilir ama Bim'den aldığımdan daha iyi. Yani şu an Bim'dekinden aldığımdan tadı daha iyi. Bilerek de diğer baharatları da eklemiştim, daha iyi. Bunun fiyatına ne demişler mesela, hemen ona bakalım. 22,5 lirada bu dönerin fiyatı var. Onun yerine ya Batu mayonezi verir misin bir? Ben buna bir ketçap mayonez denemek istiyorum. Şimdi bir mayonez sıkacağım. Yoksa biliyorsunuz hani benim buralarda pek bir şeyim yok ama bunun böyle bir sanki bir mayonez ister gibime geldi ya. Bak yakıştı. Ketçap değil mayonez istedi. Yok abi. Tavuk gerçekten sınıftan geçti. Bim'den aldığım o tavuktan lezzetinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak falan da gayet performans iyi. Şimdi gelelim et dönere. Son olarak bu kaldı. Sevgili CCC Gündüzcü tayfam, bu ısırık hepimize geliyor. Pek yükselmedim. Bir de kocaman ısırık aldım. Ekmeğin yarısını yedim. Yani bunda da sanki bir tık Bim'inki önde gibi. Çünkü Bim'inkinden uygun %1 milyon. Bu ne kadar? 32 lira. 32 lira fiyat var. Evet, fiyat çok uygun bu arada. Fiyat gerçekten iyi. Ama yani bence bunların giderini sağlamak için lezzetini ketçap, mayonez falan bence onlarla bir süslemek gerekiyor. Onun dışında çünkü yani ben burada tavuk döneri tek geçerim abi. Bak burada harbiden tavuk döner ve hamburger 10 numara. Yani ilk tercihlerim bunun ikisi olur. Gider paramın o yettiği kadarıyla ikisini alırım. Karnımı öyle doyururum kardeşlerim. Vallahi bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Yani videonun sonuna geldik ama yani abone değilsen de abone olursan mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.